İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
E, merhaba, iyisin.
Gayet gayet iyiyim.
Fahrettin abicim iyi akşamlar.
Her iki kardeşime de başarılar diliyorum.
E,
Sağ ol abim, teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki geldin yayınımıza.
sağ ol abi.
Ben, ben teşekkür ediyorum böyle bir güzel bir şeye öncülük ettiğiniz için aslında.
Abi ellerinden öpüyorum. Metin kardeşime bırakıyorum lafı.
Tamam Caner'cim, ben de seni öpüyorum.
Abi ilk, ilk önce selamlar.
Sağ ol abi.
E, tabii ki bu akşam e, biz D M D kas hastası e, Sibel, Sibel ve Murat Tekin ailesinin evlatları Uras Ege için burada toplanıyoruz.
Evet.
E, böyle bir kampanya düzenledik. E, çorbada da e, hepimizin bir katkısı olursa seviniyoruz. E, WhatsApp'ına e, bir hesap numaralarını zaten atacağız. E, ekranın e, sol üst köşesinde de e, bulunuyor I B A N numarası. Sadece açıklamasına Murat Tekin olarak yazılacak. E, asıl amacımız biliyorsun, e, ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi. E, meblağ kesinlikle hiç önemli değil. İnsanların gönlünden ne kopuyorsa e, onu e, verecekler. Bu konuda da e, senden istirhamımız, ne kadar kişiye ulaşabilirsen o kadar çok.
Evet. Ben ben ilk önce gerçekten Orta e, Yaka T V'ye tüm emekçilerine e, ayrıca teşekkür etmek istiyorum böyle bir şeye öncülük ettikleri için. Dolayısıyla şunu e, altını çizerek söylemek lazım. Sadece bu kardeşimiz için değil, e, Türkiye'de öncelikle tabii ki e, böyle hastalarımıza sadece bizim desteğimiz değil, devletin de büyük bir desteğiyle beraber bu bizim kanayan yaramız. E, biz buna tabii sadece bu hasta için değil, tüm hastalara destek vermek adına elimizden gelen bütün katkıları vatandaşlar olarak yapmamız gerekiyor. Bunu bir kenara böyle e, sanki vurdum duymaz tavırlarla asla yaklaşmamak lazım diye düşünüyorum. Bu özellikle iki kardeşimi de e, öpüyorum böyle bir şeye öncülük ettikleri için. Ne olur böyle e, şeyleri daha sonra da devam etmesinde ayrıca e, sevgili Caner kardeşimden de istiyorum.
Abi ilk Büyükoğlu ailesi çok büyük olduğu için Metin can dostum da kardeşim de biliyorsun, sen de ailenizin içindeyim yani ben de.
Tabii.
Hep bir aradayız.
Tabii ki.
Ee, ilk önce Metin'le başlamak istedim.
Evet.
Onunla uzun bir hikayemiz var. Ben Körfez'e geldikten sonra Körfez'in insanlarını tanıdım.
Evet, evet, tabii biliyorum.
Ama devam edecek, emin ol Fahrettin abicim.
Evet, evet. Yani gerçekten
Tabii yine sizleri arayacağız, yine sizlere yazacağız, hatırlatacağız ama ya e, burada hatırlatmadan sizler zaten görevini yapacak olan insanlar bilincindesiniz. Biliyorsunuz yani olayı.
evet.
Bu dediğiniz gibi sadece Kocaeli'nin değil tüm Türkiye'nin yarası. Ama bu evladımızın annesi babası Kocaeli'li gerçekten. Kocaeli Uras Ege'ye umut olabilir. Tabii ki ben daha sonradan Facebook'ta ve Instagram'da D M D ve S M A hastası pek çok insana rast geldim. Hani onları beğenince ya da yorum yazınca karşına çıkıyor ya yapay zeka tarafından. Hepsine elimden geldiğince küçük adımlarımı koyuyorum. O küçük adımlar bir araya gelince büyük adımlar olsun diye katkı sunmaya çalışıyorum.
Ben se- sevgili Caner'cim, sevgili Caner'cim, sevgili Metin, bu akşam yapmış olduğunuz bu e, gerçekten bu programın sonuca ulaşacağını ben e, canı gönülden inanıyorum.
İnşallah e, sizlerin de sayesinde ve desteğinde.
E, bu çocuğumuzu da Allah şifalar versin ki e, kesinlikle sonuca ulaşılacağına inanıyorum. Size tekrar başarılar diliyorum. Tekrar size e, sevgilerimi sunuyorum.
Çok çok teşekkürler abi.
Abi saygılar bizden.
Ee, eksik olma.
İyi
Öpüyorum.
Görüşmek üzere.
akşamlar dilerim. Kolay
Çok
Görüşmek üzere.
gelsin.
sağ ol. Çok sağ ol.